Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Limbo kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen de devam edelim. Açıl yavrum. Bir yandan da şunu açayım. Düş aşağı. Gel şöyle. Zınk. Şöyle devam edelim pervane bizi kapmadan. Hop. Tamam. Burayı da geçtik kolay bir şekilde. İlerle yavrum, ilerle. Şöyle sineklere geçtik. Aman oradan bir şey kaçtı gitti o tarafa doğru. Aman o tarafa gitmeyelim arkadaşlar. O taraf çok karanlığa benziyor. Sonra başımıza bir şeyler gelmesin. Hop. Atla yavrum. Hop. Tamam. Orada bir sinek var. Gelsene. Gel bakın buraya. Gel yanıma gel. Gel buraya gel. Arkadaşlar çaktırmadan şöyle sessiz sessiz gidelim. Tamam, yok yok, yemeğini ye sen, yemeğini ye. Hoppa da. Aa, arkadaşlar tuttum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Yapıştık arkadaşlar, sülük gibi bize saldırıyor şu an. Tekmeler, yumruklar fırlatıyor. Ha, kafaya çarptı arkadaşlar. Kendinden geçti şu an, bayıldı arkadaşlar. <laughs> Açtı gitti. Bacağını da koparttık. Aa, tek bacağı oynuyor şu an. Halay çekiyor arkadaşlar. Tam durdu, Allah, yoruldu, alay bitti. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Vallahi tüttürüyor. Buradan geçelim bakalım. Aa, geçemedik, kapandı. Neyse şöyle ben devam edeyim. Şöyle itelim bakalım. Hop, atla yavrum şöyle. Atlamıyor. Tamam, atladı. Ringo ringo şişeler. Burada bir yine bir bulmaca var. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yok, itilmiyor. Geri çekelim bakalım. Yok, geri şey yapmayalım. Şöyle bir daha geri gel. Tamam, burası kapandı. Şöyle ileri, ileri gitsek gidiyor mu sonuna kadar? Yok. Yine sonuna kadar gitmiyor. Ben şöyle geçeyim bakayım. Aman yüzümüzle çarptık duvara. Şöyle kolu indirelim. Tekerlek gel bakayım. Şurada duralım ki çok geri kalmasın. Ha, aynen şöyle şöyle it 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 it. Sakın düşme aşağı. Devam etmekteyiz arkadaşlar. Sürekli yanıp yanıp duruyorum. Yanıp yanıp duruyorum. Yapacağı bir şey yok.
Artık <laughs> biz Limbo bitsin istiyorum arkadaşlar. Belki izleyenler için sıkıcı gelmez ama şu an <laughs> var ya benim için cehennem gibi. Bir yere on defa geçmeye çalışıyorum. Tamam, hani kötü bir oyun değil ama gerçekten yoran bir şey var. Artık bitsin de gidelim diyorum. Yani hayır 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 hayır. Ne oldu şimdi burada hocam? Şöyle git bakalım. Hop, tamam gitti. Arkadaşlar abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine dislike atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Şöyle çıkalım buradan. Şöyle ilerleyelim. Hayır, düşme aşağı. Hop. İlerleyelim bakalım. Yok, bu taraftan değil. Zınk. Şuraya yavrum. Şöyle şunu itelim bu tarafa doğru. Buradan çıkalım bakalım. Aşağıda bir tuhaf bir şey olması lazım. Onu alacağız. Tam olaraktan ben ne olduğunu bilmiyorum. Bir, bir şeyin özü gibi ama şu arkadaşlar, tamam, devam edelim. Başarım kazanıldı. Ne tam yazı küçük olduğu için anlayamadım. Bir şey bilmem ne tırmanma öyle bir şeyler yazdı arkadaşlar. Ama hız kesmeden devam edelim. Şunu atıyor muyduk aşağı? Atıyorduk galiba. Hop düştü. Hop ölmeyelim. Benim limon çok zayıf bir karakter. Dokunmaya çıt gidiyor. Hop. Hayır hayır hayır. Tamam, kutu gidiyor. Kutu gitsin şimdi, biz peşinden biz gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. Şu an sıkıntısız devam ediyoruz. Atlayalım şuradan. Hop. Hayır hayır düşmeyelim. Şöyle git bakalım, arasına sıkışmayalım. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım bu küçükleri artık nereye götüreceğiz? Alarm çalıştı. O kendi kendine yukarı çıktı bakalım.
Biraz anladım gibi arkadaşlar. Şöyle kenarında dursun. Şöyle bir üstüne çıkalım. Bu kadar mı üste çıkıyor? Yok. Bu böyle değil sanırım. İn aşağı komple bir. Birini şöyle üste çıkartalım. Devam edelim. Dur bir dakika, olmadı. Şöyle üstünde duralım. Hmm. Şunu da şöyle koyalım bakalım. Tamam. Oldu şimdi arkadaşlar. Bakalım burada ne gibi başımıza belalar gelecek. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şuna bir, bir tatravalli. Bir salıncak edasında sallanalım şurada. Hop ileri geri. Arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden boğazlarım biraz şiş. Kusura bakmayın. Öyle yavrum sallan yavrum sallan. Hızlı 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 sallan. Şöyle oldu herhalde. Biraz daha sallanayım. Daha hızlanmıyor herhalde. Şöyle bir daha geri gelsin. Hop. Ya bas bakayım. Şöyle gitsin bakalım ileri doğru. Geri gel bakalım. Hop. Tamam, güzel. Başarılı bir şekilde atlayış yaptık arkadaşlar. Burada da biraz sallanalım. Elektrik çarpmasın. Hop. Tamam. Şimdi burada atlayalım arkadaşlar. Düş, ölmeyelim. Tamam. Ölmedik. Devam ediyoruz. Ee, arasına takalım bakalım kancayı. Tamam. Arkadaşlar deprem oluyor. Şu an yeryüzü değişiyor. Tersine dönüyor. Aman aman ileri doğru düşmeyelim. Tutun şöyle limbo, tutun şöyle. Tutun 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 tutun. Baya farklı şeyler olmaya çalışıyor. Hayır hayır. Ediyoruz arkadaşlar, şu <laughs> az önceki şey kafama zınk diye düştü. Yapacak bir şey yok. Onu tecrübe etmeye çalışıyorum, bitirmeye çalışıyorum. Bakalım şöyle gidelim. Az daha sıkışıyorduk oraya. Böyle bir bambasın bakın ne açıldı. Şimdi orası açıldı ama ben oraya nasıl geçeceğim? Böyle insan aşağı zınk. Böyle geri çek bakalım, gitmiyor geri. Neymiş burası, ne?
Şöyle şu kalsın burada bakalım. Işık şöyle çevireyim şuraya tarafa doğru. Evet. Aynen o kaldı şimdi burada. Atlayalım bakalım. Şöyle geri in. Hop. Hop. Tamam. Güzel. Çabuk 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 çabuk. Ezilme ezilme ezilme. Çok dayanıksız ya limbo. Eyvah. Burada bir pervane var. Edelim arkadaşlar, ben birkaç defa yandım. Yanana kadar biraz çözmüş oldum oyunu. Şöyle şunu tutun bakalım biraz da. Ay. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Tamam, kurtulduk arkadaşlar. Şimdi elektrik yemeyeceğiz diye umuyorum. Biraz da sallanayım şöyle. Biraz da ineyim aşağı. Çarptım mı pervaneye? Yok, değmiyor bacaklar. Evet, şöyle başarılı bir şekilde iniş yaptık da düşmeyelim kütükten. Hop. Sonunda geçtik mi? Allah'a şükür. Lütfen Limbo burada ölme. Ölürsen ben seni öldürürüm. Yemin yarım saatten beri şuraya geçmeye çalışıyorum ya. Daha zor çözdüm arkadaşlar şuradan geçmeyi. Oynandıkça yana yana, yana öğreniyorum. Ha, bir tane kelebek tut bakayım şu kelebeği. Hop, atladık şuradan bakalım, ilerleyelim. Bakalım şimdi başımıza ne gibi kötülüklerle gelecek. Bu kız kız mı bu? Eyvah. Gidemedik yanına. Bizi ters yöne götürüyor bakalım. Hayır hayır hayır, ezilmeyelim altında. Şöyle çıkalım şuradan. Evet, devam ediyoruz da şu kafamızdaki şey bizi yönlendiriyor. Şimdi diğer tarafa gö- götürüyor. Bakalım koşuyoruz bakalım. Limbo nereye kadar koşacak bakalım. Hop. Şuradan da çıktı. Hatta şuradan ölmeden. Abo. Çabuk çabuk geçersin. Tamam, kolay bir şekilde geçtik. Hmm, buraya hemen geçmem lazım. Hop, sonuna geçtim arkadaşlar. Gel bakalım, gel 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 gel. Ye ye. Heh, sonunda yedirdim. Devam edeyim ben. Limbom. Ölme sakın.
Ha, şuradan merdivenlerden geçeceğiz herhalde. Şöyle onun üstüne yavaş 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 hop. Tamam, çıktık buradan. Bakalım. Aa, orada bir şey var ama alabilecek miyiz onu? Tam yerinde durdu. Oraya çıkamıyorum. Oraya. Aa. Oradan bir şey mi getirmem lazım ki? Yok, alamıyorum onu. Neyse ben devam. Hadi yavrum. Limbom başarısın sen. Evet. Limbom ölme. Limbom. Limbom. Tamam, başardım. Sonunda arkadaşlar, yeminle buraya da on dakikada uğraşıyorum. Allah kahretmesin ya. Bakalım burada başımıza neler gelecek. Kaç defa uğraşacağım ben burada. Arkadaşlar ben şimdi burada kalacağım. İlerlesin biraz. Ondan sonra bölümü şu şuraya geçsin. Ondan sonra bölümü durduracağım arkadaşlar. Yarım saatten beri elektrik ye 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 ye. Elektrik adama dönüştü Limbo. Ben de bayağı artık yani yoruldum. Üste çıktım ama üstten miydi alttan mıydı hiç bilmiyorum. Üsttenmiş demek ki arkadaşlar. Gerçekten şuraya ilk defa geçiyorum. Ha, tam diğer bölümlere bayağı uğraştım geçerken. Şu anki bölümü ilk defa geçtim. <laughs> Geçtim. Biraz zıplayalım şu üste bakalım. Arkadaşlar ben şimdi burada kal burada kalıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.